MasterChef iki bin yirmi ikide mücadele eden ve kendine has tavrıyla geniş bir hayran kitlesine ulaşan Burak Kaya, All Star'a katılmadı. Takipçilerinden gelen soruların ardından açıklama yapan Kaya, All Star'da olmayı kendim istemedim. Oradaki kaosu istemediğimden dolayı tercih etmedim, katılmadım dedi. T V sekiz ekranlarının sevilen yemek yarışması MasterChef Türkiye All Star ile ekranlara geri döndü. Eski yarışmacıların mücadele ettiği yarışmada iki bin yirmi iki yılında mücadele eden Burak Kaya'nın olmaması dikkatlerden kaçmadı. Yarışmaya katılmadığı için takipçilerinde birçok mesaj alan Burak Kaya, Instagram hesabından yayınladığı videoda katılmama nedenini anlattı. Yarışmadaki kaosun içinde olmak istemediğini söyleyen Burak Kaya, orada olmayı All Star'da olmayı kendim istemedim. Oradaki kaosu istemediğimden dolayı tercih etmedim, katılmadım. Sizlerin desteğini her zaman yanımda hissettim. Çok güzel mesajlar atıyorsunuz, gözlerimiz seni arar diyenler. Bunun için çok teşekkürler ama böylesi daha iyi ve mutlu olacağım için böyle olmasını istedim. Sizlerin de affına sığınarak hakkınızı helal edin şeklinde konuştu.